Deneyimlerimiz gerçekten eşit mi? Bizler dünyada adalet isteyip duruyoruz. O benden önce şöyle yaptı. O böyle bir şey yaşıyor. Ben onu yaşamıyorum. Benim yaşadıklarımı kimse yaşamıyor. Peki gerçekten deneyimlerimiz eşit mi? Para kaybeden biriyle çocuğunu, eşini kaybeden biri eşit midir? Dünyasal eşitlik anlamında baktığımızda bunun aynı olamayacağı aşikar. Mesela bir kişi milyon dolarlarını kaybetsin, geri kazanabilir. Tabii kazanmayabilir ama evladını kaybedince geri alamazsın. Eş veya anne kaybı da tabii ki böyle bir şey. Para, maddiyat, inanç veya diğer konular tekrar dönülebilecek konulardır. Burada eşitlik diye kastettiğimiz şeyin dünyasal bir eşitlik olmadığını, astrolojik manada bir eşitlik olduğunu nasıl anlatmaya çalışacağız? Hepimiz dünyada iki koşul altında yaşıyoruz. Ya mutluyuz ya da acı çekiyoruz. Diğer duygular bu ana duyguların altında şekilleniyor. Nefret, öfke gibi olumsuz dediğiniz duygular mutsuzluğun altını oluşturuyor. Bu duyguların olduğunda mutsuz oluyorsun. Fakat sevgi, neşe, eğlence, heyecan gibi olumlu duygular mutluluğun altını oluşturuyor. Yaradan bize doğum haritalarıyla öyle enteresan bir şey yapmış ki yaşamımızda yaşadıklarımızın eşitliğini buradan görmeye çalışacağız. Örneğin Plüton'unuz 3. evde ise sizin düşünceleriniz çok önemli ve bu alanda çok güçlüsünüzdür. Ama yıkımınız da bu alandan olur. Siz bir düşüncenizin peşinden gidiyorsunuz, onu bu hayatta hayata geçirmek için çabalıyorsunuz, insanlara anlatıyorsunuz, şöyle de böyle diye, ama bir nokta geliyor, o düşünceyle ilgili öyle bir hayal kırıklığına uğruyorsunuz ki sizi hasta ediyor. Yahut birine bir şey söylüyorsunuz, onunla olan arkadaşlığınız bitiyor. Ve sırf o düşünceniz ve o düşüncenizi bırakmamanız yüzünden çok büyük acı çekiyorsunuz. Veya bir insan parasıyla da bunu yaşıyor.
Parasına o kadar tutunuyor ki kaybettiğinde büyük acılar yaşıyor. Doğum haritası bağlamında baktığımızda tabii ki para ve ölümü karşılaştırmıyoruz. Fakat astrolojik anlamda birisi ikinci evin konusu, birisi 8. evin konusudur. Bazı insanlara 3000 lira para yetebilir. Belki tek başına yaşıyordur, öğrencidir filan. Ancak 3 çocuğu olan bir adam aynı şekilde bu parayla mutlu olamayabilir. İki tarafta da para aynı iken koşul değişince verdiği tatmin değişir. İşte farklı konularda aslında Yaradan bize deneyim eşitliği yaşatıyor. Biz tabii ki ölüm ve başka konuları aynı kefeye koyamıyoruz. Ama evren ve ruhun tekamülü için iki deneyim sahası birbirinden farklı olmayabilir. Biri 8. ev, biri 2. ev sadece. Mesela 12. evi dolu olan birisi için bir ebeveyn kaybı bir senede atlatılabiliyorken, çünkü bu insanlar için kabulleniş belki bu konuda daha kolay. Bunlar zaten oluyor. Ölüm de yaşamın bir parçası diye biliyorken, belki hayallerinin yıkılması onun için hayat boyu bir azap olabilir. İşte eşitlik de buradan gelir. Çünkü onun 12. evi doludur. Yaratıcı temelde hepimizi astrolojik manada eşit yaratmıştır. Her birimiz farklı konularda deneyim yaşarız ve tekamülümüz o alanlardan olur. Burada Neptün'ün Sıçraması adlı videomuzu izlerseniz tekamülün haritamızda nasıl sıçradığını gösterir. Her birimiz haritasında mutlu ve mutsuz olduğu deneyim alanları vardır. Bizler etrafa bakarak yolumuzu bulabiliriz. Annemiz ne yapıyor? Babamız ne yapıyor? Şu işler nasıl oluyor? Kaç para kazanmalıyım? Dışarıyı gözlemleyerek yolumuzu buluyoruz. Bu gözlemi yaparken yargılamaya, eleştirmeye, zaman zaman insanları kayırmaya, kimimizin hayatının daha zor ve daha kolay olduğunu düşünmeye devam ediyoruz. Buna ek olarak bu duygulardan özgürleşmeye başladığımızda aslında haritamızın da üstüne çıkmaya başlıyoruz. Konuyu toparlarsak haritamızda gezegenlerimizin yoğunluğunda hem olumsuz hem de olumlu koşullara sahibiz. İnsan kendi acılarını gezegen yoğunluğu olan alanlarda yaşayacaktır ve o deneyim alanını deneyimleyecek gücü de vardır. Yaradan tarafından bu ona verilmiştir. Eşitizdir. Birisi parasını kaybettiğinde hüngür hüngür ağladığında şuna bak ya, parasını kaybetmiş ağlıyor, ben annemi kaybettim deyip kıyaslayabiliyoruz. Çok normal bir insan refleksi. Ancak şuna emin olun, siz ondan daha dirayetli olabilirsiniz. Anne acısını bile kabullenebilecek insanlar vardır.
Aslında hepimizin deneyimleri birbirine eşittir. Biz de dünyevi anlamda bir eşitlik görmeyiz. Çünkü hepimizin içine başka enerjiler, başka duygular verilmiştir. Hep kendi deneyimlerimizi daha zor görürüz. Bu oyun dünyada yaşanmaya devam edecek. Gezegenlerimiz iyi ya da kötü bizim deneyim alanlarımızdır. Ve hepimizi de kendi deneyim alanlarımıza göre eşit yaratmıştır aslında. Bizler kendi deneyimlerimizi yaşarken bir yandan da göremediğimiz, anlayamadığımız kişilerin deneyimleri de bize evren tarafından yaşattırılır. Evren der ki, sen ondan daha mı çok acı çektiğini zannediyorsun? Sen para kaybetmenin acısını daha mı az zannediyorsun diyor ve anlamadığımız acıları da bize yaşattırıyor. O da bir enerji. Sana öğreteceğim. Anlayacaksın. Eleştirdiğin ne varsa onu anlayacaksın diyor. Sen de baban gibi para kaybettiğin için ağlayacaksın diyor. Eşitlik ve adalet aslında Yaradan'ın eşitliği ve adaleti. Haritalarımıza baktığımızda da aslında bu eşitliğin, adaletin olduğunu görebiliyoruz. Hangi konuları idealize ediyoruz? O konularda acı çekiyoruz. O konu bizim için daha önemli oluyor. Hangi konularda kalıplarımız var? Nerelerde karmalarımız var? Bunların hepsini görüp adaletin bizim için hangi taraftan çalıştığını görebiliyoruz. Ve bunları harita görüşmelerimizde anlatıyorum. Özellikle hiç anlaşılmadığını düşündüğüm karma konusuna çok yoğun giriyoruz. Ve çünkü karmalarımızın içinde bu adalet arayışımız var. Adalet arayışımızla kendimize karma yaratıyoruz. Sonra karmaların içinden çıkamıyoruz, hayatımız neden Arap saçı gibi oldu diyoruz. Şimdilik söyleyeceklerim bu kadar. Hoşça kalın.